Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizin konusu fiilimsiler yani eylemsiler. Önce özelliklerine ardından çeşitlerine bakacağız. Hemen başlayalım. Fiilimsiler fiil kökenli sözcüklerden türetilirler. Yani her fiilimsinin kökü neticede fiildir arkadaşlar. Biz bu fiillere çeşitli ekler getiririz ve fiilimsileri elde ederiz. Her fiilimsi temel cümlenin içinde yan cümlecik oluşturur. Yani siz soru kökünde yan cümle, yan cümlecik gibi ifadelerle karşılaşırsanız bakacağınız şey ya da şıklarda arayacağınız şey fiilimsi olmalı, unutmayın. Cümlede isim, sıfat veya zarf olarak kullanılırlar. İsim fiiller isim, sıfat fiiller sıfat, zarf fiiller de zarf olarak kullanılacak. Bütün fiilimsi ekleri yapım ekidir. Dolayısıyla da arkadaşlar fiilimsiler türemiş sözcüklerdir. Olumsuzluk eki olan mame'yi alabilirler. Bu önemli bir özellik çünkü bazı kelimelerde fiilimsi mi ya da kalıcı isim mi ikileminde kalabiliriz. Bu şekilde kararsız kaldığımızda kelimeye olumsuzluk ekini getirelim. Eğer kelimeyi olumsuzluk ekiyle okuyabiliyorsak, yani mame ile okuyabiliyorsak kelimemiz muhtemelen arkadaşlar fiilimsi olacak. Ama okunmuyorsa kalıcı isim olmuş demektir. Fiilimsiler isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere üçe ayrılacak. Hemen özelliklerimizi özetleyelim. Fiil kökenli sözcüklerdir, fiillerden türetilirler. İçinde bulundukları cümlenin yan cümleciği olurlar. Cümlede isim, sıfat veya zarf olarak kullanılırlar. Bütün fiilimsi ekleri yapım ekidir. Fiilimsiler mami olumsuzluk ekini alabilirler. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere üç çeşidi bulunmaktadır. Şimdi isim fiille başlayalım. Arkadaşlar isim fiil ekleri mayışmak şeklinde kodladığımız eklerden oluşmaktadır. Yani mame, makmek, ış, iş, uş, üş ekleri isim fiil ekleri olarak karşımıza çıkacak. Eklendiği fiilin cümlede isim fiil olarak kullanılmasını sağlayacak. Şimdi örneklerimize bakalım. Bu notlara çalışmanız gerek. Artık uyanma ve ders çalışma vakti geldi. Kitap okumayı çok seviyorum, okumayı. Arkadaşıma mektup yazmak istiyorum, yazmak. Bu konuyu iyice düşünmek gerekiyor, düşünmek. Seninle tartışmak istemiyorum, tartışmak. Neşeli olduğu gelişinden anlaşılıyor, gelişinden. Bir bakışı ömre, ömre bedel, bakışı. Adamın yalvarışlarını görmeliydiniz, yalvarışları. İşaretlediğim sözcüklerin tamamı arkadaşlar isim fiil. Dikkat edin, çalışmak, uyanmak, çalışmak, okumak, yazmak, düşünmek, tartışmak, gelişmek, gelmek, bakmak ve yalvarmak fiilleri yukarıdaki mame, makmek ve ış, iş, uş, üş eklerinden birini alarak cümlede isim fiil olarak kullanıldı. Şimdi burada önemli bir notumuz var. Mame eki olumsuzluk eki ile, eki ile karıştırılmamalı. Çünkü Türkçe'de arkadaşlar mamenin iki görevi var. Ya olumsuzluk eki olacak ya da fiilimsi eki olacak. Bunu cümleden anlayabiliriz. Örneklerimizi inceleyelim.
Okuma yapmak için odasına çekildi. Buradaki isim fiil eki çünkü olumsuzluk anlamı katmamış. Gazeteyi sakın benden önce okuma da ise arkadaşlar buradaki mame olumsuzluk eki olan mame çünkü kelimeye olumsuzluk anlamı katmış. Devam edelim. Sıfat fiiller. Anası mezar dikecekmiş şeklinde kodladığımız ekler grubu sıfat fiil ekleri olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. An, en, ası, esi, mazmez, ar, er, dık, dik, acak, ecek ve mış, miş sıfat fiil eki olarak kullanılır. Fiil kökenli sözcüklere gelir ve onları sıfat fiil yapar. Sıfat fiiller genelde de cümlede arkadaşlar sıfat görevinde kullanılır. Ha önünde nitelediği ya da belirttiği isim düşerse sıfat fiiller tıpkı sıfatlar gibi de adlaşabilir. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Dün okula gelen adamı tanıyor musun? Gelen. Annemin öpülesi ellerinden tuttum. Öpülesi. Bilinmez diyarlara gidiyorum. Bilinmez. Çok güler yüzlü bir insandı. Güler. Saatlerdir tanıdık bir yüze rastlayamadık. Tanıdık. Okunacak kitapları ayrı yere koydum. Okunacak. Ağarmış saçlar sevgiye engel değildir. Ağarmış. Görüldüğü üzere arkadaşlar gelmek, öpmek, bilmek, gülmek, tanımak, okumak ve ağarmak fiilleri yukarıda bahsettiğimiz eklerden birini alarak cümlede sıfat fiil görevinde kullanıldı. Biz demiştik ki sıfat fiiller cümlede sıfat görevindedir. Hemen kontrol edelim. Bakın gelen adam, öpülesi el, bilinmez diyar, güler yüz, tanıdık bir yüz, okunacak kitap ve ağarmış saç. Hepsi cümlede arkadaşlar bir ismin önüne gelmiş ve onu çeşitli yönlerden nitelemiş. Dolayısıyla örneklerimiz sıfat fiil olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada önemli bir notumuz var. Bazı sıfat fiil ekleri arkadaşlar kip eki olarak da kullanılabilir. Dolayısıyla burada ikisinin ayrımını yapmak lazım. Hangi eklerdir bunlar? Mazmez, ar er, dık dik, acak ecek ve mışmış. Mazmez geniş zamanın olumsuzu da olabilir. Ar er geniş zaman kipi olarak da kullanılır. Arkadaşlar d, d geçmiş zaman kip ekidir. K şahıs ekiyle birlikte kullanılabilir. Acak ecek gelecek zaman kip ekidir. Mış miş geçmiş zamanın rivayetidir. Dolayısıyla bunların hangi durumda sıfat fiil, hangi durumda kip eki olduğuna karar vermek gerekiyor. Onun da ayrımını şu şekilde yapabiliriz. Eğer ekler eklendiği kelimeye zaman anlamı katmışsa kip ekidir. Zaman anlamı katmamışsa sıfat fiil ekidir. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Yapılacak yol bizim tarladan geçiyor. Bakın burada zaman anlamı katmamış, sıfat görevinde kullanılmış. Nasıl yol? Yapılacak yol. Bizim tarlanın içinde yol yapılacak. Burada ise arkadaşlar gelecek zaman anlamı kattığı için kip eki.
Olgunlaşmış meyvelerden yemelisin. Bakın meyve isminin önüne gelerek onu nitelemiş. Dolayısıyla buradaki mışmış sıfat fiil eki, zaman anlamı katmamış. Ama bu meyveler henüz olgunlaşmış dediğimde ise buradaki mışmış eki arkadaşlar geçmiş zaman anlamı katmıştır. Dolayısıyla kip ekidir. Öyleyse farkı tekrar edelim. Eğer bahsettiğimiz ekler zaman anlamı katarsa kip eki diyeceğiz. Zaman anlamı katmazsa sıfat fiil eki diyeceğiz. Devam edelim. Bazı fiilimsi ekleri kelime ile anlamca kaynaşarak kalıcı ad olur arkadaşlar ve fiilimsi özelliğini yitirir. Burada çok önemli bir nokta daha var. Kalıcı ad olup olmadığına karar vermek için sadece altı çizili kelimeyi okumak yetmez. Onu cümle içinde değerlendirmek lazım. Lütfen bu farka dikkat edelim. Dolma, görüş, düşünce, fikir anlamında dolmuş, gelecek, istikbal anlamında olursa kalıcı isim olur. Güzel bir kelimedir, sorularda gelebilir. Çakmak, deneme, giyecek, yemiş, dondurma, yağış, geçmiş ve tamlama gibi ifadeler arkadaşlar cümle içinde kullanıma göre tabii kalıcı ad olarak karşımıza çıkacak. Devam edelim, zarf fiillere geçelim. Arkadaşlar zarf fiiller cümleye genelde durum ve zaman anlamı katacak. Sık kullanılan zarf fiil eklerine birlikte bakalım. Ip, ip, arak erek, ken, e, e, ınca ince, ermez, alı eli, madan meden, dığında, diğinde, dıkça dikçe gibi ekler zarf fiil eki olarak kullanılır. Fiillere gelir, onları zarf fiil yapar ve cümleye durum ya da zaman anlamı katabilir. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Ben gidince hüzünler bırakırım gidince. Seni düşündükçe gül dikiyorum ellerimin değdiği yere düşündükçe. Seninle konuştuğunda rahatlıyor konuştuğunda. Sen ağlarken ben nasıl gülerim ağlarken. Onu görür görmez tanıdım, görür görmez. Sadece dinleyerek ders öğrenilmez, dinleyerek. Köyden ayrılalı on sene oldu, ayrılalı. Çocuk uçarcasına koşuyordu, uçarcasına. Hiçbir şey söylemeden çekip gitti, söylemeden. Bir süre konuşmaksızın öylece bekledik, konuşmaksızın. Gide gide bir söğüde dayandık, gide gide. Gidip de gelmemek, gelip de görmemek var da ise arkadaşlar gidip ve gelip kelimeleri zarf fiil olarak kullanılmıştır. Hemen ekleri kontrol edelim. Bakın ınca ince, dıkça dikçe, dığında diğinde, ken, ermez, arakerek, alı eli, casına cesine, madan meden, maksızın meksizin, e e, ıp ip eki arkadaşlar örneklerde fiillere geldi ve onları zarf fiil olarak cümlede kullanılmasını sağladı.
Böylece arkadaşlar zarf fiil eklerini de örneklendirmiş olduk. olduk. Burada önemli bir notumuz var. Ken eki üzerinde durmak lazım. Çünkü arkadaşlar ken eki sadece fiillere gelip zarf fiil eki yapmaz. Ken eki isimlere de gelebilir. Dolayısıyla ken ekini sadece fiile geldiğinde zarf fiil eki kabul edeceğiz. Eğer bir isme gelmişse orada zarf fiil eki olarak kabul etmeyeceğiz. Dolayısıyla isme geldiğinde de o kelime fiilimsi olmayacak. Şimdi örneklerimize bakalım. Hastayken bana yaklaşma. Burada arkadaşlar hasta kelimesine gelmiş ve bu bir isim. Dolayısıyla biz hastayken ifadesini fiilimsi olarak kabul edemeyiz. Yürürken taşa takıldım. Burada arkadaşlar yürümek fiiline geldi. Dolayısıyla burada fiilimsi olarak, fiilimsi eki olarak kabul edebiliriz. Bu farka da dikkat edin. Böylece arkadaşlar isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil eklerini ve örneklerini gördük. Fiilimsilerin genel özelliklerine değindik. Nota dikkat edelim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.